Merhaba. Sözün Özü serisi devam ediyor. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Biliyorsunuz her videoda hatırlatıyorum ben size. Sorularınız varsa alttaki yorum kısmına yazın. Bir sonraki videoda mutlaka cevaplandıracağım diyorum. Nitekim geçen yayınımızda da, videomuzda da bir şeylerden bahsetmiştim. O videonun altına da yorumlar yapılmış ve sorular yöneltilmiş. Bunlarla ilgili isterseniz hemen videonun başında neler olduğuna dair bir göz atalım, sizlerle paylaşalım. Örnek olarak hemen gözlüğü de taktık. Atilla Sezer teşekkür ediyor. Biz de teşekkür ediyoruz. Nazlıca isimli izleyicimiz. Hocam bir de dalıp hızlı konuşuyorum. Farkında olmadan çok hızlı konuşuyorum ve kontrol edemiyorum. Bununla ilgili ne yapabilirim diye soruyor. Bunu nasıl engelleyebiliriz diye soruyor. Buna değineceğim. Yani hızlı konuşma konusuna değineceğim ama takipte kalmanız gerekecek. Kadriye Odabaş kitap önerisi sorusuna verdiğim cevap için teşekkür ediyor. Zekeriya Eruzun ne kadar eğitim alsak da sonuçta başkalarının yöresel konuşmalarından olumsuz etkilendiğini söylüyor. Buna da elbet bir cevabımız olacak ama şöyle hemen kısaca bahsedeyim. Bizim burada sizlere önerdiğimiz diksiyonla ilgili, konuşma biçimiyle ilgili bilgiler uyguladığınız takdirde zamanla iyice oturur. Yani başlangıçta kontrollü konuşma çabası içine girebilirsiniz. Bu zor da gelebilir sizlere ama ne olursa olsun <clears throat> inatla doğru konuşma gayreti içinde olduğunuz takdirde bir süre sonra bu konuşma artık sizinle özdeşleşir ve düşünmeden doğru konuşur hale gelirsiniz. Bu hale geldikten sonraysa artık dıştaki konuşmalar sizi etkilemez. Ama bir başka boyutu var. Ben bazı öğrencilerim sorduğunda şunu söylüyorum. Diyorum ki memleketimize gittiğimiz zaman da mı böyle konuşacağız diyorlar. Yöresel ağızları farklı çünkü. Ben diyorum ki hayır, orada yöresel ağızla konuşabilirsiniz. Sonuçta İstanbul ağzıyla kalkıp da Karadeniz'de konuşursanız ya da Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da elbette tepki de çekebilirsiniz. Yani dışlanabilirsiniz. Orada bulunduğunuz süre içerisinde o yörenin ağzıyla konuşmak onların, yani sizi dinleyenlerin size yakın olmasını sağlayacaktır. Kendilerine uzak birisi olarak görmeyeceklerdir sizi. O nedenle bulunduğunuz yörenin ağzıyla konuşmaktan da çekinmeyin. Ama bu demek değil ki devamlı böyle konuşacağız. Hayır, bulunduğumuz yere göre konuşmamızı ayarlamamız lazım. Yine baştaki söylediğim şeye döneceğim.
Bildiğimiz, doğru bildiğimiz şekliyle konuşma gayreti içinde olmalıyız ve bunu artık alışkanlık haline getirmeliyiz. Yani düşünerek konuşan değil, düşünmeden doğru konuşan bir insan olma gayreti içinde olmalıyız. Zekeriya Bey'e de bunu öneriyorum ve son olarak da BAM Medya'dan Murat Çoban Bey'e ilgisi için teşekkür ediyorum. O da bir yorum yazmış, selam göndermiş. Efendim, her videoda kısa kısa bir şeylerden bahsediyorum biliyorsunuz. Bu videonun başlangıcında mesajları paylaştım sizinle ama şimdi size geçen videoda bahsettiğim bazı şeylerin devamını söylemek istiyorum. Nedir bunlar? Konuşurken dedim ki yazıldığı gibi konuşmuyoruz. Yani yazılan yazıldığı şekliyle okunmuyor. Okunuşu farklı yazımdan. Türkçe'de böyle. Peki ne var demiştim? Kurallar var. Kurallara göre biz bir melodi oluşturuyoruz konuşmamızda. Akıcı, daha güzel, kulağa hoş gelen bir konuşma tarzı çıkıyor ortaya demiştim. Ve şimdi bu videoda size <clears throat> o bölümde de söylemiştim, küçük küçük bir şeyler anlatacağım bir sonraki videoda demiştim. Şimdi onu paylaşmak istiyorum. Mesela bugün sizinle 10 sözcükten söz edelim. 10 sözcük sadece. Bu 10 sözcük yazıldığı gibi okunmaz. Kural dışı sözcükler olarak nitelendirilir ve söylemde bunlara dikkat etmek gerekir. Mesela burada, orada, nerede, şurada. Bu sözcüklerde A ünlüsü düşer ve şu şekilde sesletiriz. Burada, nerede, orada, şurada. Günlük hayatta da böyle konuşmuyor muyuz? Orada, burada diyerek konuşmuyoruz. Dolayısıyla aslında farkında değiliz. Günlük hayattaki söylem biçimimiz doğru. Ama bizde şöyle bir şey var. Ne zaman ki yazılı bir metinden bir şeyler okumaya çalışıyoruz, insanlara metin üzerinden bir şeyler okuyoruz. O zaman hata yapmamak adına yazıldığı gibi okumaya başlıyoruz. İşte esas hatayı orada yapıyoruz. Aslında günlük hayatta konuşma biçimimiz genel olarak söylüyorum doğru. Yine bir dört sözcükten söz edelim. Böyle, şöyle, öyle, söyle. Biliyorsunuz bu sözcüklerde hep Y ünsüzü var. Oysa Y ünsüzü bu sözcüklerde kesinlikle düşer söylemde. Ö ünlüsü iki ses birimi uzatılarak söylenir. Yani söyle, öyle, böyle, şöyle gibi. Dolayısıyla bunlarda da Y ünsüzü düşüyor dört sözcükte. Gelelim bir diğer sözcüğe. Çok kullandığımız bir sözcük. Sonra. Hayır, sonra.
Ne ünsüzü düşer bu kelimede? Ve sonra diye o ünlüsünü uzatarak söylememiz gerekiyor. Bir diğer sözcük yine çok kullandığımız bir sözcük ve çok kez de hatalı kullandığımız bir sözcük değil. Değil diye yazılır ama değil diye söylenmez. Değil, yani iki i ile söylenir. Değil. Değil denmez. Bu şekilde söylemek son derece yanlış. Şimdi bunlar size tuhaf gelebilir. Neden? Yani öyle bir şey var ki bir şey söyleniyorsa bunun bir nedeni olmak zorunda. Bunu da şu şekilde örneklendireyim size. Bu sözcüklerden oluşan bir cümle kursak, bu cümleyi şöyle kuracağız eğer yazıldığı gibi okunursa. Bundan sonra burada yazılı olan sözcükleri yazıldığı gibi değil, söylenmesi gerektiği şekliyle söyleyeceğiz. Eğer bütün harfleri kullanmamız ve yazıldığı gibi okumamız gerekiyorsa böyle olur. Ama kurala uygun şekilde söylersek bu sözcükleri, bundan sonra burada yazılı olan sözcükleri yazıldığı gibi değil, okunması gerektiği şekliyle söyleyeceğiz. İşte gördünüz, sert sesletimleri tamamen ortadan kaldırıyor. Daha yumuşak, daha akıcı ve daha melodik bir söylem biçimi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla şimdi bu 10 sözcük hiç olmazsa doğru kullanılmalı ve başlangıç olmalı. Bunlara dikkat edelim. Bir sonraki videoya kadar bu 10 sözcüğün doğru kullanımı konusunda gayret sarf edelim. Ne dersiniz? Bir sonraki videoda da kurallardan yine söz edeceğiz. Temel kurallardan söz edeceğiz. O kurallar çerçevesinde konuştuğumuz zaman da ne kadar güzel bir konuşmanın ortaya çıktığını hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.